Ben mühendis bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim. Hem ablamın hem de benim normal okulda aldığımız eğitimin yanı sıra bir takım hobilerimizin, bir takım becerilerimizin olmasını çok istediler ve bundan dolayısıyla bizi farklı branşlara da yönlendirdiler. Başta ablam Resim Heykel Müzesi'ne gidip resim eğitimi alıyordu. Peşi sıra beni de gönderdiler. Yıllar içerisinde ablam bir şekilde sahne sanatları ve resmi bir arada sürdürürken ben biraz da erkek çocuğu olmanın vermiş olduğu durumdan dolayısıyla babamın işte bozulan eşyaları tamir ederken hadi oğlum gel yanımda otur izle yaklaşımından dolayısıyla ben de resim ve mekanikle olan bir bağ kurdum ve mekanik de açıkçası bana çokça keyif veren bir uğraş. Resim yapmaya ama ara vermedim, sürdürdüm. Lise yıllarıma geldiğimde lise yıllarındayken yaptığım resimler bir şekilde duvar resimlerine, grafitilere dönüştü. Duvara yapılmış olan bu resimler kamuya açık alanlardılar ve bir şekilde zaman içerisinde tahrip olabiliyorlar ya da kaybolup silinip gidebiliyorlardı. Bundan dolayı fotoğraf çekme ihtiyacı doğdum ve en başta evdeki plastik fotoğraf makinesiyle, flaşlı fotoğraf makinesiyle fotoğraflar çekerken çektiğim fotoğraflarda o yaptığım çalışmanın rengini, detayını yeterince alamıyordum. Çünkü flaşın ışığı renkleri solduruyordu ya da bir şekilde o makine titriyordu. İstemediğim, benim işime yaramayacak, arşivimi dolduramayacak fotoğraflar üretiyordu. Ve babama ait olan, babamın bir fotoğrafçı olmamasına rağmen severek kullandığı ve gözü gibi sakındığı bir fotoğraf makinesi vardı. Analog bir fotoğraf makinesi vardı. O benim için aynı zamanda bir oyuncaktı ama uzak durmam da gereken bir oyuncaktı. Zaman içerisinde babamın fotoğraf makinesini almaya ve yaptığım grafitilerin fotoğraflarını, resimlerin, çalışmaların fotoğraflarını onunla çekmeye başladım. Ama tabii ki de bütün ayarlarının manuel olan bir fotoğraf makinesini kullanmak oldukça zahmetli. Ki lise yıllarıydı bu bahsettiğim dönem. O zamanlarda üniversite sınavına hazırlanıyordum. Bir arkadaşım, Berk grafiti yapıyorsun, resim yapıyorsun, yıllar önce düşünmüşsün, neden tekrardan güzel sanatları düşünmüyorsun dediğinde bu konuyu ailemle paylaştım ve ailem de beni bu konuda destekledi. Ve arkadaşım Bora Adalı, kendisi beni Cüneyt Aydın'la, kurs hocasıyla tanıştırdı. Cüneyt Aydın Atölyesi'nde 3 sene boyunca hem resim hem grafik eğitimi aldım. Ama hevesim fotoğraf olduğu için hocam da bunu destekledi ve beni fotoğrafa yönlendirdi. Aynı yıllarda da bir basın kuruluşunda çalışıyordum. Çünkü hem kazanmam hem öğrenmem gereken şeyler vardı. Tabii ki de bu medya kuruluşunda idari personel olarak çalışıyordum. Ama çok şanslıydım çünkü foto muhabiri Ercan Aslan ile tanışma fırsatım oldu. Elimde resim çantasıyla binaya girip çıkarken beni görmüş. Daha sonradan Bir katta ortak bir noktada denk gelmiştik ve sohbet etmeye başlamıştık. Kendisi bir gün beni davet etti ve kendi ofisindeki kitaplardan bazılarını benimle paylaştı. O günden sonra diyalogumuz başladı. Ercan Hoca sağ olsun pek çok şey kattı bu noktada bana. Ve fotoğraf okumayı istediğimi öğrenince daha çok destekledi. Fotoğraflarımı yorumladı, kaynaklarını paylaştı, yol gösterdi. Ardından ben de Marmara Güzel Sanatlar Fotoğraf bölümünü kazanmış oldum ve fotoğraf eğitimi hayatımda 2004 senesinde başlamış oldu. Benim fotoğraf eğitimi almaya başladığım yıllarda analog teknoloji halen daha son derece yaygındı ve dijital teknoloji daha yeni yeni hayatımıza girmeye başlamıştı. Biraz zengin bir eğitim aldığımızı söyleyebilirim bu noktada. Farklı teknikleri, farklı hocalardan, farklı ilgi alanlarına ya da görüşlere yönlendirecek şekilde bizleri heveslendirdiler ve yönlendirdiler. Ben ellerimle üretmeyi seven bir insanım. Bundan dolayısıyla dijitale bir kenara koymayıp, dijitalden vazgeçmeyip ama analog tekniklerden de uzaklaşmayan bir kimseyim. Çeşitli projeler yapıyorum. Bir tema ya da bir konu belirledikten sonra bunun üzerine üretime gidiyorum. Ürettiğim görsellerin de ister sergileniş biçimi olsun, ister üretimdeki tekniğin kendisi ya da basıldığı yüzey ya da sergileme biçimi mekanı fark etmeksizin bunların hepsinin bir arada olması gerektiğini düşünüyorum. Biz 2004'te fotoğraf bölümüne başladığımızda her şey analogtu karşımızda. Ve okulumuzun büyükçe bir karanlık odası vardı ama 15-16 kişilik bir sınıf olarak o karanlık odayı kullanırdık. Hocalarımız da bizi kademeli şekilde belli tarihlerde hani takvime uydurarak o karanlık odada çalışmaya yönlendirirdi. Ve karanlık oda uygulamaları 3. sınıfın sonuna kadar da devam ediyordu. Daha 1. sınıfın ortasındayken karanlık oda hocamız Ergün Turan demişti ki, arkadaşlar gençler, okulun bir karanlık odası var, kullanıyorsunuz ama yarın öbür gün bu uygulamalar, pratikler daha kaliteli baskıları hedefleyen projelere dönüşecekler. Bu noktada okulun karanlık odası size yetmeyebilir. O yüzden evinizde birer karanlık oda olmalı. Buna yönelin diye bize telkin etmişti. Ben de 2005 senesinin yazında elimdeki bir takım işte mobilya parçalarını birleştirerek kendime küçük bir karanlık oda inşa ettim. O karanlık odamda hala duruyor. Çektiğim analog fotoğrafları, filmleri orada yıkayıp basabiliyorum. Ya da bu eski baskı tekniği dediğimiz alternatif baskı tekniklerinin solüsyonlarını oralarda hazırlayıp çeşitli yüzeylere uygulayarak yine baskılarımı orada gerçekleştirebiliyorum.
Fotoğraf her şeyden önce imge üretmenin metotlarından bir tanesi. Bir resim yapmak gibi, bir heykel yontmak gibi ya da bir hamuru yoğurmak gibi diyebiliriz buna. Ama önemli olan ürettiğiniz imgeyi hangi üslupla, hangi kesime yönelik üretiyorsunuz? Buna bakmamız gerekir. Benim için fotoğraf öncelikle doğrudan doğruya anın birebir kopyası olmasından dolayı bu özelliğe sahip olabilen, müdahale etmediğiniz, kurguya döndürmediğiniz takdirde gerçekliğin birebir kopyası. Bunun önüne geçebilecek benim bildiğim bir metot yok. Üretim biçimi yok. Ama aynı zamanda kişinin zihnindekini ya da anlatmak istediğini dile getirmek için başkalaştırabileceği farklı branşlarla ya da farklı görsel yaklaşımlarla iç içe sokabileceği de geniş kapsamlı zengin bir mecra. 2012 senesinde Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisans tezimi yazıyordum ve tezimin konusu da fotoğrafın en sade, en basit üretim tekniği olan iğne deliği kamera üzerineydi. Outside Rooms projem ise tezimi yazarken keşfettiğim, çok da işlerini sevdiğim, yaklaşım tarzını çok beğendiğim Abelardo Morel'in Kamera Obscura projesinden çıkışlıdır. Abelardo Morel çeşitli evlerin yatak odalarına, salonlarına, hollerine, o odanın penceresini kapatarak, bir delik açarak aslında o odanın içerisini kamera obscura'ya, yani fotoğraf makinesinin içerisine dönüştürüyor. Ben de biraz gündelik yaşantının koşuşturmasından, iş hayatının koşuşturmasından ya da aile hayatının koşuşturmasından dolayısıyla mekansal olarak fazlasıyla bölünmüş bir durumdayım. Yani bugün Bakırköy'deyken bir diğer gün Kadıköy'de ya da başka bir semtte konaklıyor olabiliyorum ve genellikle de bir kanepede o geceyi istirahat ederek geçirmem gerekebiliyor. Bir bakıma aidiyet duygusundan, yani bir eve bağlı olmaktan biraz yoksun bir durumdayım. Özellikle de o dönem için bunu söyleyebilirim. Bir gün bir arkadaşımın evinde konaklıyordum. İki oda bir salon olan bu evin salonu çok ilginçti. Çünkü salon ve hol bir arada ve salonda hiçbir pencere yok. Orada da bir kanepe var. Bir gece o kanepede misafir oldum. Sabah gözümü açtım ve gözüm zifiri karanlığa alıştığında hem mobilyaların üzerinde hem de benim üzerimde olmaması gereken renkler, maviler, yeşiller dolaşıp duruyor ve hani uyuyor muyum, uyumuyor muyum bir an idrak edemedim. Ama sonradan şunu fark ettim. O çelik kapının üst kilidindeki anahtar deliğinden içeri gün ışığı sızıyor ve dışarıdaki manzara o kapkaranlık, hiç penceresi olmayan odanın içerisinde baş aşağı şekilde oluşmuş durumda. Bu benim çok hoşuma gitmişti. Buradan yola çıkarak ya ben pek çok mekanda konaklamak zorunda kalıyorum.
Bunu bir şekilde bir fotoğraf projesine dönüştürebilir miyim düşüncesine yöneldim ve aidiyet kavramını sorgulamak üzerine, ele almak üzere kamera obscura fikrine yöneldim. Aslında dediğim gibi Abelardo Morell'in projesinden çıkışlıdır. Ondan feyz alarak hayata geçirdiğim bir projedir bu. İlk karesini de bir otel odasında gerçekleştirdim. Otel odasının hem kapısını hem penceresini tamamıyla siyahla kapatarak, siyah kumaşlarla, bezlerle örterek ışık geçirmez hale dönüştürdükten sonra küçük bir basit formül var. O formülle ihtiyacı olan iğne deliğinin çapını hesaplayıp açtıktan sonra dış dünyanın imgesini, görüntüsünü, bu aidiyet kavramını, ev konforunu bulabileceğimiz bir bakıma otel odasında baş aşağı ve ters bir görüntü olarak tekrardan yaratmış oldum. Daha sonradan bu iç mekanda oluşan görüntüyü de bir dijital fotoğraf makinesiyle kaydettim. Tabii bu bir seriye dönüştü ve farklı pek çok mekanda, arkadaş evlerinde, aile evlerinde ya da otel odalarında, farklı şehirlerde bu görüntüleri ürettim. Ama benim için en kıymetlisi o ilk kare olduğu için sadece onu sergilemekteyim ya da projemin tamamını o olarak görmekteyim. Günizi projesi benim yine tezim zamanında karşıma çıkan farklı tekniklerden bir tanesiydi. Aslında bu Domenico Sturtevant isimli bir fotoğraf sanatçısının tarihini tam kestirememekle beraber 1970'li yıllarda yapmış olduğu 6 aylık ama 6 ay boyunca her gün bir kare olacak şekilde güneşin tekil izini kaydettiği bir seriyle karşılaşmıştım ve bu benim çok hoşuma gitmişti. Zamanın kendisini görselleştirmek istediğim zaman fotoğraf ile bunu nasıl yapacağımı sorguladığımda kendi kendime Domenico Sturtevant'ın o çalışması aklıma geldi. Ve bugünümüzde aslında yurt dışında solografi adıyla anılan bir tekniğe dönüşmüş durumda. Çeşitli pinholler farklı coğrafi noktalarda konumlandırılarak güneşin o coğrafi konumdaki çizgisel izi kaydedilmekte. Benim yaptığım ise daha çok zamanın kendisini güneşin kendisiyle anlatmak. Keza yaptığım kutular hani plastik küçük film kutularından teneke içecek kutularının dönüştürülmesiyle oluşturulan basit yapılar. Sadece bir teneke ya da plastik bir kutu var. İçerisinde bir parça fotoğraf kağıdı ve üzerine de bir tane iğne deliği. Ama o kutuyu bir ağacın dalına, bir bankın ayağına, bir elektrik direğine ya da bir balkon demirine bırakıp gidiyorum. Arada bir günlükler olanlar var, bir aylıklar, 3 ay, 6 ay, 8 ay, 1 sene, 1,5 sene gibi olan süreler var. Tabii bu noktada güneşin kendisini gördüğü için de her geçen gün adına bir adet çizgi oluşuyor. Hava kapalıysa çizgi oluşmuyor. Hava parçalı bulutluysa nokta çizgi nokta çizgi gibi sonuçlar doğuyor. Ama kutunun orada bekleme süresiyle beraber benim hiçbir kontrolüm söz konusu yok. Çünkü ben oraya kutuyu bıraktıktan sonra o kutuyu bulamama ihtimalim de var. Keza pek çok kez bulamadım da. Şu ana kadar 450'den fazla kutu yerleştirdim 8 senelik süre içerisinde. Ama bunların hepsini teslim alamadım. Çünkü bir kısmı kayboldu, bir kısmının üzerine basılmış, ezilmiş ya da ne var bunun içerisinde deyip kurcalanmış ya da şüpheli bulunup şikayet edildiği oldu gibi. Tabii bir noktada arkadaşlarımın evine, tanıdıklarımın iş yerlerine yerleştirmeye başladım ki artık toplayabileyim onları. Kutuda, yani kutuyu yerleştirdikten sonra dediğim gibi benim çok da bir söz hakkım kalmıyor. Zamanın kendisi ve doğa şartlarının kendisi görüntünün aslında üretilmesini etki ediyor. İğne deliği tekniğinin o basit yapısında ve Günüzü projesindeki zamanın post sürelerinin uzunluğundan dolayısıyla aslında fotoğraf kağıdının tabanındaki kimyasal malzeme bir şekilde kendisini dışa vuruyor ve görünür hale getiriyor. Bundan dolayısıyla da hava şartlarından da etkilenerek ya da kutunun plastik metal olması gibi pek çok farklı değişkenle de o kağıt küflenebiliyor, ıslanabiliyor, parçalanabiliyor ya da denize yakın bir noktadaysa içerisine havadaki tuz birikebiliyor ve kristalleşebiliyor o kağıt gibi pek çok farklı şeye dönüşüyor sonunda. Metamorfoz serim ise transfer baskı tekniği ile elde ettiğim bir projeydi. Burada canlı ağaç yapraklarını İstanbul'un çeşitli semtlerinden toplamıştım ve bu semtlerde aslında kentsel dönüşüm süreçleri başlamıştı bir şekilde. O dönemde de kentsel dönüşüm süreçleri hem medya hem sosyal medyada da çok çok duyuruluyordu. Benim topladığım bu yapraklar bu kentsel dönüşümün söz konusu olduğu yerler ve aslında oradaki yapraklarda İstanbul'un yüzyıllık tarihi içerisinde endemik türler, yani İstanbul'la bağı olan doğrudan doğruya yeşil bitkilerin, ağaçların yaprakları. Bu yapraklar aslında canlıyken yüzeylerine inşaat malzemelerinin konuyu simgeleyebilecek öğeleri, tuğlası, demiri, vidası gibi öğeleri transfer baskıyla geçirilmesiyle yaptığım bir başka seri. Homaj serisine 2012-2013 yıllarında başlamıştım. Aslında iğne deliği tekniği üzerine tezimi yazdığım yıllarda fotoğraf filmi yıkayan, baskısı yapan dükkanları dolaşırdım ve onlardan malzeme tedarik ederdim. Keza ki bir kısmını karanlık odada kullanabileyim diye. Ama daha çok siyah plastik film kutuları toplamaya çalışıyordum ki bunlarla pinhole yapabileyim, iğne deliği gövdelerine dönüştürebileyim. Zaman içerisinde o makaraları da biriktirmeye devam ettim. Arttılar, sayıları çoğaldı. Zaman ilerledi, depolaması artık bir bakıma zorlaşmaya başladı. Bir akşam İzlediğim bir film, Vik Muniz'in Vasterland isimli filminden yola çıkarak ben neden bir mozaik pano yapmıyorum dedim. Çünkü o film beni çok etkilemişti. Bir festivale katılmak istiyordum. Uluslararası bir fotoğraf festivaline katılmak istiyordum. Ne ile başvurabilirim düşünürken elimdeki malzemenin birikmesinden yola çıkarak tam da o filmin etkisi üzerine Homaj serisine başlayabileceğimi karar verdim. Homaj serisi aslında pek çok farklı isimden oluşuyor. Fotoğraf tarihini şekillendiren, mihenk taşı olan isimlerden yola çıkarak Niepce, Daguerre, Herschel, Archer, George Eastman gibi isimler. Her birine fotoğrafik malzemeler üzerine tekrardan onların portresini yaparak elde ediyorum. Akis projesi benim en son üretmeye başladığım projelerden bir tanesi. Pandemiden dolayısıyla, salgından dolayısıyla dışarıda vakit geçiremezken ben karanlık odaya geçip elimdeki kimyevi malzemelerle ne yapabilirim'e yöneldim. Çemigram isimli bir teknik vardır. Çemigram aslında en basit tanımıyla fotoğrafik alanda kullanılan kimyasal malzemeler değerlendirerek resim yapmaktır. Tamamıyla soyut desenler üretmektense, dokular yaratmaktansa gündelik hayattan biraz yola çıkarak insan figürleri üretmeye başladım. Bu insan figürlerini üretirken önce bir kağıda ya da kağıt banta bunu çizip daha sonradan ışık görmüş, yani kullanılamaz hale gelen bir fotoğraf kağıdı ki aslında o bir çöp olduğu noktada ışık gördüğü için fotoğraf basamayız ona. Ama geri dönüşüme giriyor o noktada ve üzerine bu çizmiş olduğum insan figürünü yerleştirerek kimyasal malzemeyi, developmanı hafif hafif kağıdın emmesini sağlayacak şekilde yediriyorum. Aslında çok da görmeden çalışıyorum. Çünkü aydınlıkta olmama rağmen beyaz bir kağıt üzerine beyaz bir formu şeffaf sıvıyla çiziyorum. Yani suyla resim yapmaya benziyor. Ama kağıdın içerisindeki kimyasalla benim sürdüğüm solüsyon bir araya gelip tepkimeye girdiklerinde sanki bir mürekkebin sudaki dağılımı gibi bana o dokuyu kazandırıyor. Yani malzeme çalışırken ben malzemeyle çalışıyorum demek daha doğru olur. Banliyö treni benim öğrencilik yıllarında yapmaya başladığım ve en uzun soluklu projelerimden bir tanesi. Avrupa yakasından Anadolu yakasına okula, üniversiteye, Marmara Güzel Sanatlar'a gitmem gerekirken o zamanlar ulaşım imkanları biraz daha kısıtlıydı. 3 vasıtayla gidebiliyordum. Hatta öyle ki trende uyuyup, vapurda kahvaltı edip Minibüste ya da otobüsteyken ayılıyordum diyebilirim. Trenin yıllardır orada var olması, o varlığıyla beraber etrafındaki mahallelerin şekillenmesi, hatta çalışanından işportacısına ve yolcularının her gün orada o ulaşım aracını kullanıyor olmasına alırsa kendi kültürel yapısını oluşturmuş durumdaydı. İnsanlar girip çıkarken birbirini selamlardı ya da satıcılardan kim ne alır o bilinirdi, hangi vagonda kim vardı ona göre hareket edilirdi. Ben de bu trenlerde gidip gelirken kendim için fotoğraf çekmeye başladım. Zamanla o fotoğrafların sayısı arttı ve projeye dönüşmeye başladı. Bir projeye dönüşüyor, öğrenciyim ama bunu okul için yapmıyorum, kendim için yapıyorum. Hocam Sabit Kalfagil'den fikir almak için fotoğraflarımı sunduğum zaman bunu dönem içerisinde kendisiyle beraber çalışma fikri doğdu. Ve Sabit hocamın yönlendirmesiyle ben banliyö hattını bir geniş kapsamlı projeye dönüştürdüm. Bayat filmler kullanmayı tercih ettim. Siyah beyaz bayat filmler kullanmayı tercih ettim. Çünkü filmin duyarlılığı tarihi geçmiş olduğu için düşüyor. Düşmesinden dolayısıyla ona bir takım teknik ve kimyasal müdahalelerde bulunduğunuz zaman hem fiziki yapısı bozuluyor ama görüntüyü elde ediyorsunuz. O bozulmayla beraber banliyö hattının içerisindeki dokuyu da kazanıyorsunuz. Siyah beyazıyla nostaljik havasını da kazanıyorsunuz ki yıllar içerisinde de Marmaray'a dönüşecek olması gündeme gelmişti. Bir de hocamın yönlendirmesiyle aşırı geniş açılarla ya da balık gözleriyle o ince uzun vagonların içerisindeki bütün hayatı görmeyi hedeflemiştik. Marmaray'ın başlaması ve tren istasyonlarının değişmesiyle rayların sökülüp ulaşımın bitmesine kadar yoğun bir şekilde fotoğrafladım ben banliyö hattını. Daha sonradan da ara ara çekmeye devam ettim. Halen daha ara ara çekiyorum ama Marmaray'a dönüşmesiyle beraber o mahalle kültürüyle beraber insanların iç içeliği bir miktar kırılmış, değişime uğramış durumda. O siyah beyaz fotoğrafları elde ederken aldığım tadı mesela şu anda çekerken alamıyorum.